Bir işlem önceliği sorusu sevgili gençler. Hemen işlem önceliğini hatırlatıyorum. Bir uçan balon çizmiştik hatırlıyorsanız. Uçan balonumuzun süsleri vardı. Üstünde bayrağımız vardı. Burada çapraz şöyle, burada ateşin yandığı yer, burada sepetimiz. Sepetimizin süsleri. Üslü sayı, parantez, çarpma bölme, toplama, çıkarma şeklinde sıralamıştık. Hemen sorumuza bakalım. Çıkarma var, çarpma var, üslü sayı ve parantezler var. İlk olarak parantezin içine giriyorum. İçeride ne var? Üslü sayılar. 5 üzeri 2 ne demek? 2 tane 5'i çarp. 5 kere 5, 25. 2 üzeri 4, 4 tane 2'yi çarp. 2 çarpı 2 çarpı çarpı 2. Çarparsak 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16. Burası da 16 mı? Tamam. Soruyu baştan yazıyorum. 21 eksi 2 çarpı 5'in karesi yerine 25, 2 üzeri 4 yerine de 16 yazdım. Şimdi işlem önceliği kuralına göre önce kim yapılır? Parantez içi. Burayı yazıyorum. 21 eksi 2 çarpı 25'ten 16 çıkar. Artık parantezde de gerek yok. 9 yaptı. Çıkarma mı çarpma mı? Önce çarpma. 21 eksi 2 kere 9 18. Şimdi artık çıkarma yapabilirim. 21'den 18 çıkarırsak cevap 3 olur. D şıkkı doğru cevaptı. Evet, bu soruda ne yaptık sevgili gençler? Hem üslü sayıları hatırladık hem işlem önceliğini hatırlamış olduk. Kural neymiş bir daha söylüyoruz. Üslü sayı, parantez, çarpma, bölme, toplama ve çıkarma sıralaması vardır.